Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baklavaların vazgeçilmez tadı Antep fıstığının cheesecake'ini yapacağız. Antep fıstıklı cheesecake için önce malzeme listemizi not edelim, sonra ise kolay yapımına geçelim. Hadi buyurun. Öncelikle tabanını hazırlayacağız. Bunun için de bisküvilerimizi rondonun içerisine alalım ve un ufak olana kadar da rondodan çekelim. Erittiğimiz elli gram tereyağımızı şimdi de rondodan çekmiş olduğumuz bisküvilere katalım ve tekrardan biraz karıştıralım. Şimdi de bisküvilerimizi farklı bir karıştırma kabının içerisine alalım. Ve içerisine pirinç şekilde çekilmiş Antep fıstığı ekleyip iyicene karıştıralım. yirmi santim büyüklüğündeki kelepçeli kalıbımızın ilk önce her yerini güzelce yağlıyoruz. Ardından da tabanına yağlı kağıt seriyoruz. Tabanına yağlı kağıt serdiğimiz kalıbımızın içerisine şimdi de hamurumuzu döküyoruz. Her yerine eşit bir şekilde yayıyoruz ve bir kaşık yardımıyla üstünü iyicene düzleştiriyoruz. Biraz sıkılaşması için şimdi de otuz dakikalığına buzdolabına kaldırıyoruz. Bu arada biz de dolgumuzu hazırlayalım ve öncelikle oda sıcaklığında olan taze krem beyaz peynirimizi kasenin içerisine alalım. Üzerine şekerimizi de ilave edelim. Ve oda ısısındaki kremamızı da ekleyerek mikser yardımıyla pütürlük kalmayana kadar çırpalım.
Şimdi sıra nişastamızda. Ben mısır nişastası kullandım. Siz isterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Vanilya şekeri ve tabii ki oda ısısında olan iki adet yumurtamızı da ilave edip iyicene karıştırıyoruz. Şimdi de sıra ana malzememizde, yani Antep fıstığı ezmesinde. Ben üç yemek kaşığını yeterli buldum. Siz isterseniz bunu dörde kadar da çıkartabilirsiniz. Ve dolgumuz da hazır gördüğünüz gibi. Buzdolabından çıkarmış olduğumuz kalıbımızın içerisine şimdi de dolgu malzemesini döküyoruz. Ve artık fırına girmeye de hazırız. Fırınımızın alt tabanına iki su bardağı kadar kaynar su koyalım ki cheesecake'imiz pişerken fazla kabarıp çatlamasın. Ve yüz altmış derecelik önceden ısıttığımız fırınımızda elli ila elli beş dakika arası cheesecake'imizi pişireceğiz. Bu arada pişme süresinin sonunda fırınımızı kapatalım ve kapalı fırında cheesecake'imiz yarım saat kadar dinlensin. Fırından çıkan cheesecake'imiz oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırılacak ve dört saat dinlenecek. Servis öncesinde ise üst kremasını hazırlayalım. Bunun için de beyaz çikolatalarımızın üzerine ısıttığımız kremamızı dökelim. Ve çikolata eriyene kadar iyicene karıştıralım. Bu arada kremamızı kesinlikle kaynatmayacağız. Sadece biraz ısıtacağız. Ve bir tatlı kaşığı da Antep fıstığı ezmesinden ekleyip iyicene karıştırmaya devam edelim. Antep fıstıklı ganajımızı bir saatliğine buzdolabına kaldıralım. Bir saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi hafif katılaşmış olacak. Tam da istediğimiz bu. Şimdi de sıra krem şantimizi hazırlamakta.
Yarım paket krem şantimizi kasemizin içerisine alalım. Üzerine bir çay bardağı soğuk sütümüzü ekleyelim ve mikser ile iyicene çırpalım. Katılaşan krem şantimizin içerisine şimdi de hazırladığımız Antep fıstığı ezmeli ganajımızı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Daha güzel bir dekorasyon ve temiz bir görüntü için şimdi sıkma torbamızın içerisine kremamızı yerleştirelim. Sıkma torbanız yoksa eğer bunu normal bir buzdolabı torbasıyla da yapabilirsiniz. Ya da istiyorsanız direkt cheesecake'inizin üzerine bir spatula yardımıyla kremamızı sıvayabilirsiniz. Ve en sonda süslemesi olarak pirinç Antep fıstığı döküyoruz üzerine. Kreması donana kadar bir saatliğine yine buzdolabına kaldırmanızı tavsiye ederim.
Toplamda beş saatlik dinlenmenin sonunda ki ben bir gece beklettim ve bunu size de tavsiye ederim. Çünkü cheesecake'in tadının tam oturduğunu düşünüyorum bir gecede. Antep fıstıklı cheesecake'imiz de gördüğünüz gibi hazır. Pişen ve yumurta ihtiva eden bir cheesecake olduğu için de buzdolabında maksimum dört güne kadar e, bekletmenizi tavsiye ederim. Yani dört günden önce tüketmiş olmanızı diliyorum. İşte bugünlük de benden bu kadardı. Umarım tarifim, videom ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.